Şimdi sizlere inanılmaz bir görüntüyü aktaracağız. Vatikan yolcularının neye talip olduklarını ve neyi aldıklarını ispat eden görüntüler bunlar. Evet, şu anda izlediğiniz görüntülerde Papa'nın elini öpen isim Alaaddin Kaya. Yanlış görmüyorsunuz. Fetullah Gülen'in sağ kolu, bu gezinin kahramanlarından Alaaddin Kaya Papa'nın elini öpüyor. Birazdan aktaracağımız gezinin arka planını anlatan Alaaddin Kaya, papasının elini öpüyor ve başının üstüne koyuyor. Bilmiyoruz bu görüntüler Vatikan yolcularının hangi psikoloji ve hangi itikad içinde olduklarını ispata yetmez mi? Bizim sizlere Vatikan koridorlarından yansıtabildiğimiz görüntüler bunlar. Alaaddin Kaya'nın el öptüğü bir görüşmede Gülen acaba neler yapmıştır? Onu sizlerin ferasetine bırakıyoruz ama iki noktanın altını çizerek.
bir. Fetullah Gülen'in gözünde Papa Hazrettir.
Orada görüşeceğiz Vatikan'da Papa Hazretleri ile.
iki. Bu görüşmenin bir bölümünde aşağıda aktaracağız, Papa ve Gülen baş başa kaldı.
Şimdi ortaya çıkan bu tablo karşısında insanın aklına, gönlüne ilk olarak ve çok tabii bir şekilde şu hadis-i şerif gelmez mi?
İnsanlar sevdikleriyle haşrolacaklardır.